Selam, ne yapıyorsunuz? Bu ikinci gündem videomuz. Bu arada ankette şey işte Domestic No Kanojo kazandı. Yapacağız Anime Scheme 2. Yani bir sonraki videomuz o olacak. Bu videoyu da bir araya sıkıştıracağım. Daha önce söyledim ama bu arada şöyle bir şey yok. Amına koyayım. Hani abonelerime duyuru diye bir video yapmışım ve bunu kim abonelerim izlemiyor. Aga neden? Hani belki öldüm, belki kaldım, belki önemli bir şey olacak. Hiç mi merak etmez? Neyse ya. Neyse, konumuz arkadaşlar bu sefer Türkçe anime ve Spacetoon. Şimdi abi ben buna her kes gibi mesafeli bir şekilde değil, bayağı samimi ve istekli bir şekilde yaklaşıyorum. Çünkü ben Türkçe animeleri seviyorum bayağı. Yani Jojo dublajlar sağ
Jonathan Taşakstar anasının amına kadar koşuyor.
olsun. Hayır yani o sadece öyle değil. Yani bir animenin Türkçe versiyonu varsa Türkçe versiyonunu izlerim. Ve her zaman da Türkçe, yani en azından resmi Türkçe animeler ya öbür fan sayfaları fandan daha çok serbest Instagram'daki dublajcılar diye onlar daha iyi yapıyor işleri. Çünkü çeviriyi çok daha kolay yapıyorlar. Daha çok böyle televizyon çevirmeleri kötü oluyor. Bu yüzden insanlar dublajı kötü sanıyor. Halbuki onu seslendiren adamda sıkıntı yok. Adamlar çeviriyi çok kötü yapmış oluyor. Ama ben buna güvendim. Yani dedim ki Spacetoon yeni nesil bir kanal falan ama hani adamlar çeviri üzerinde biraz da artık anime artık günümüzde çok daha yaygınlaşmış bir şey neticede. Hani seslendirmelerle bu işi tutkuyla yapar ve iyi dublajı izleriz diye düşünmüştüm ama neyse artık. Böyle izleyeceğiz. Yani şimdi ben herkesin aksine yine Naruto'yu beklemiyorum. Tamam, Naruto'yu falan şey yapıyordum ama benim asıl gözüm Kuroko no Basket'teydi. Çünkü biliyordum oğlum yani Naruto'nun yiyeceği sansürden çok haberim vardı. Ha tabii bu Arap sansürleri olacağını düşünmemiştim. RTÜK de yani çok sansür yapan bir şey. Özellikle şu an bir izlerseniz, bir bakarsanız herhangi bir Cartoon Network'taki eski bir anime şey çizgi film bölümüne 10 yıl önce aynı bölüm mesela bir 10 yıl önce yayınlandığından çok çok daha kesilmiş ve sansürlü halde buluyorsunuz. Mesela ben bunu bir gün Gumball bölümünde yaşadım. Bir televizyonda bir baktım, Cartoon Network'ta Gumball açtım, bir bölüm vardı. Bölümün %75'i kesilmişti. Ben onu küçükken televizyonda izlediğimde tam da hiç sansür yoktu. %75 şimdi saçma sapan sansürlerden kesilmişti. O yüzden Naruto'dan çok bir şey beklentim yoktu. Çünkü bayağı şey kesilecekti. Konuşmalar şöyle mesela burun kanatma tekniği buna bir örnek falan ama Kuroko no Basket'te çok sansür olmazdı. Çünkü Kuroko no Basket harbi şey bir anime ya. Family friendly bir anime. Çok bir şey yok. Ha tabii yürüyen iki tane fan servis karakterimiz var. Alex'tir, Momoi'dir falan ama bir tek onlar sansür. Ama hakikaten amına koyayım. Şunu düşünüyorum. Alex'i animeden mi kaldıracaklar? Ne yapacaklar mesela? Yani Alex animeden kalkacak mı? Yürüyen fan servis kadın çünkü. Neyse o gün geldi çattı. Spacetoon'un açılmasını bayağı bekledim ve açıldı. Ha ben de nasıl bir şans var bilmiyorum ama hem normal televizyon var hem Digiturk hem de TV var ama hiçbirinden Spacetoon'u bulup açamadım. Kanal yenileme falan şunu ama şey yaptım. Ben animeleri uygulamasında, mobil uygulamasında izliyorum. Ve şu ana kadar Naruto'nun 2 bölümünde, Kuroko no Basket'in de yayınlanan 6 bölümde izledim. Herkesin de bir ümidi vardı ama işte o gün ilk açıldığı gün bayağı bir eleştiri alıp şey oldu. Çünkü sansür Arap sansürüydü yani. Tamam Arap kanalı falan ama yani ben ilk başta zaten dedim ki Arap kanalı ne anime ne alaka diye ama Ya harbi işin bokunu çıkarmışlar ya. Ya Doraemon'un mesela yeni introsunu. Doraemon'un hani introsunda ilk önce kuyruğu sallanır ya Doraemon'un sağ yönünde. Onu mesela kaldırmışlar. Abi ondan nasıl bir şey çıkartabiliyorsunuz ya? Ne kadar hastalıklı bir düşünce abi ya. Ne bileyim yani en küçük şeye kadar, karaktere kadar ister büyük olsun küçük olsun her kızın bacağına tayt geçirmek ve bu taytların da hepsinin renkli olması ya bence bu fetiş. Mesela Kuroko no Basket'te bizim koç niye yeşil tayt giyiyor? Bir de tayt desenli amına kare desenli. Oğlum bu yapmak istediğin şeyin tam tersi, bu fantazi oluyor artık ha. Hani bu yüzden artık Spacetoon'la ilgili kimse bir şey konuşmuyor. O yüzden ben şu an bu videoyu yapıyorum. Yani ben bir şeyin hype'ı geçtikten sonra niye video yapıyorum onu anlamıyorum ama neyse. Hani ilk başta bir tepki mepki koymaya başladı. Yoksa yok abi biz kime vereceğiz? RTÜK'e mürtü'ye şikayet edenler oldu. Ama dedim ki oğlum kimi kime şikayet ediyorsunuz oğlum? Kimi kime şikayet ediyorsunuz? O yüzden ya bu aslında hoşuma giden şeyler oldu mu? Evet, bazı introların Türkçeleştirmesi. Mesela yıllardır hep dinlediğimiz Doraemon introsunun Türkçeleştirmesi çok güzel oldu filan. Hani en azından yeni nesil Kuroko no Basket ve Naruto gibi animeleri tanıyacak. Ha bu arada kan sansürleri falan çok şey yapmıyorum ya. Çünkü arkadaşlar ya bir kere sizin beklentiniz çok yanlış. Bu bir çocuk kanalı. 7-13 yaş arası çocuklar için yapılan bir kanal. Yani siz bundan bir artı 10 ya da Japonların olduğu gibi Japonya'daki gibi olduğu gibi sansürsüzlük bekleyemezsiniz. Ha, Allah'tan Çin gibi sansürlenmişler. Yoksa çok çok daha kötü olabilir ama bunlar da kanı gri yapmışlar. Ha, Kuroko no Basket'te falan Tetsu'nun kafasının kanadı bir yerde. Orada kan kırmızı ama nedense Naruto'da kanı gri yapmayı tercih etmişler. Ya da başka ne var? Mesela Konohamaru'ya Naruto seksi jutsu'yu öğretmek için bunlar bir porno şeycine gidiyordu. Dergicisine gidiyordu. O bölümleri falan full kesmişler. Ama ben bunu bekliyordum açıkçası. Yani siz buna tepki gösterme olayını anlayamadım. Çünkü abi hani Arap kanalı ve çocuk kanalı. Ya sansürden geçince tahmin etmeniz lazım. Benim asıl derdim çeviri abi. Çeviri, seslendirme konusunda ya bilmiyorum abi ya. Neden acaba işin büyük şirketler tarafından yapılan yürütülen kısımları hep bok gibi oluyor onu anlamıyorum ama hani bir yerde fan dublajı diyorsun, şey yapıyorsun. O diyorsun ki artık bu işlerde işte artık millet farklı falan yapıyor. Bakıyorsun seslendirmeleri, bunların LoL karakterleriyle seslendirmeleri geçmişi var. Tamam LoL karakterinin sesine bakıyorsun. Çok güzel replikleri, çok duygulu söylenmiş. Bir bakıyorsun mesela animeyi çok duygusuz, çok sinirli. Mesela Kuroko no Basket'te Kagami'yi de örnek vermek. Ya Kagami'nin sesini ben o halde sevdim. Orijinaline benzemiş ki bu arada orijinaline benzetmeye çalışıyorlar daha çok. Ama işte o duyguyu veremiyorlar. Yani ne bileyim Japonya'dan öğrenmemiz gereken şeylerden biri de şu zaten seslendirme muhabbeti de. Ama ben şunu inanıyorum. Ben mesela Black Clover filmini sevmiyorum biliyorsunuz ama Black Clover filminde Türkçe dublaj seçeneği vardı. Oranın dublajı çok da kötü değildi. Duyguyu verebiliyordu. Ama nedense bu Spacetoon'daki hiçbir şey duyguyu veremiyor. Ben bunun en büyük sebebi çeviri olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani günümüz anime fan dublajları ne yapıyor mesela? Çeviri alıyorlar, onu Türkçeyi daha duygulu, daha iş yapacak diye de değiştirip uyguluyorlar. Hani mesela ne söylediğin cümlesine ne diyorlar mesela. Ama Spacetoon gibi resmi şeylerde ne yapıyorlar? Ne söyledin sen ha söylesene hadi.
Söylesene neden Şanji?
Bokunu çıkartıyorlar. Tam çeviri yapıyorlar. Ya bu yüzden cümle bu kadar uzun olunca, bu kadar şey olunca o duyguyu vermek diyor. Yani bunu aslında seslendirmelere yüklememek lazım da aslında. Çeviri çok kötü. Çeviri tam çeviri çünkü.
Ve herhalde Arapçadan falan çevirmişlerdir. Ya Arap kanalı ya. Arapçadan çevirmiş olabilir. Japonca orijinalinden çevirdiğini de sanmıyorum. Yani ya İngilizceden ya Arapçadan çevirmişlerdir. Arapçadan çevirmemiştir umarım. İngilizceden çevirmişlerdir. Ha tabii oğlum adamlar mal mesela. Uygulamaya giriyorsun abi. Şimdi 3 tane seçenek var premium. Yıllık, aylık reklamsız 35 lira, reklamlı 25 lira. Adamlar uygulamaya reklam koymayı unutmuşlar abi. Ve Arap uygulaması olmasından da bilmiyorum ama vergi var. Premium satın alırken 5 TL vergi <laughs> alıyorsun. Kısacası ya bu kanalın olumlu yönlerini yani yeni nesil en azından güzel animelerle büyüme şansı var. Şahsen yani şöyle, tamam bu işin Naruto'su, Kuroko no Basket'i falan, Usagi Drop'u falan da var ama hani mesela tam böyle bizim çocukluğumuzdaki Beyblade Bakugan kıvamında animeler de var. Yani New Gen Beyblade var mesela. Ben ne kadar Beyblade Metal'den sonra bütün her şey bok olduğunu düşünsem de Beyblade Beyblade'dir. LBX diye bir anime var mesela. Yani mesela bizim küçükken nasıl Epic Futbol olarak GGO Futbol izlerken Inazuma Eleven'ı getirmişler ama Inazuma Eleven'ı çok komik getirmişler. Adamlar karakterleri Türkçe yapmışlar. Hani bazı animelerde bütün şöyle bir kanun varmış onun sebebi. Ya işte sen yayınladığın animelerin belli bir miktarını Türkçeleştirmek zorundasın. Türk kültürüne uygun yapmak zorundasın. Karakterlerin ismini değiştirerek. Bunu öğrendiğimde ilk başta çok konuştum. Çünkü harbi filmler ve filmlerin dediği gerçek olacaktı. Berkecan, Aleyna, Emrecan muhabbeti ama Allah'tan öyle olmasın. Zaten bu ağır top animeleri öyle yapmazlar. Orijinal bırakırlar diye düşündüm. Evet, cringe oluyor musun? Ben şahsen cringe olmuyorum ama çeviri çok kötü be abi. Yani mesela bir de şunu söyleyeyim. Midoriya'nın seslendirilmesi hiç güzel olmamış seslendirme sanatı. Orijinalinden çok uzak. Tetsuki'yi sevdiğim şey yaptım ama işte bir yavaşlık var. Bir seri konuşamıyorlar. 10 seviyede çevirinin çok kötü olması işte yani. Seslendirmenin kötü olmasının büyük olması. Neyse. Ya sonuç olarak bunu izleyin mi? Yani benim gibi Türkçe anime fetişiniz varsa uygulamasını ödeyin. 20 TL ödeyin ve izleyebilirsiniz her ay 20 TL ödeyerek. Ha, onun dışında televizyonda izleyebilirsiniz yayın akışına göre ama ya bence uygulamasını izlemek daha rahat oğlum. Ha şunu da söyleyeyim, bok gibi de player'ları var bu arada. Bok gibi player'ları var. Bunu hiç sakınmanız yok. Bok gibi player'ları var oğlum. Uygulamasının player'ı çok kötü ya. Neyse bugünlük gündem videomdan bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Domestic no Kanojo olacak. Yapacağınız anime Sikim 2. Ve unutmayın şu anketlerde oy verin. Gerçi bu haftanın anketini bitti. Bay bay.
Bye bye.